Kayıttayız.
Kayıttayız.
Kayıt içindeyiz.
Kayıttayız İsmet.
<laughs> Bugün bu hafta 3 kişiyiz.
Bu hafta 3 kişi olaraktan
İsmet'in yorumlarını ben çevireceğim Kedice'den.
önemli. En objektif katılımcımız.
Doğru.
Ne konuşuyoruz? Çizgi romanlarda yazar mı önemli, çizer mi?
Aynen ya, bunu geçenlerde yine bu sürekli hortlayan bir tartışma. Ben de aynen.
Çok kötü bir tartışma bu arada.
Öyle öyle. Twitter'da falan gündeme geldi yine. İşte Kieron Gillen şey yaptı böyle çeşitli şeyler. En lame tartışmalar falan diye böyle anket açtı, onların birinde vardı bilmem ne. O yüzden biz de 2-3 fikrimizi söyleyelim dedik, hem altına insanlar da yorum yapar.
Ha, konuşmadan olmaz.
Bence şöyle, he, bence böyle diye. Ya benim bu konudaki görüşüm şu. Tabii ki işte iyi bir, çizgi roman okuyoruz. İyi bir hikaye, iyi bir dil, kritik. Ama ben özellikle yani bu anlatı dilinin çok büyük bir kısmının çizerlerde olduğunu düşünüyorum.
Okey, kesin.
Dolayısıyla yani bu işe illa biri katkı veriyorsa, yani bir ayrım yapacaksak ben çizere kayarım diye düşünüyorum. Benim savım bu.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Şey gibi mi? Yani çizgi roman olması için çizgililiği olması lazım o yüzden.
Yok, başka bir düşünme şeklim var, anlatacağım ama sen ne düşünüyorsun?
Tamam, okey. Abi şöyle yani şey zor. Çok anlamsız bir tartışma olduğu için zaten hani herhangi bir şey söylemek çok saçma. Onda fitiz yani de. Ben böyle şeylerde hani mesela filmlerde falan da hani şeyden ben çok rahatsız oluyorum. Çok anlamsız bir şekilde mesela yönetmenin filmiymiş gibi davranılıyor ya.
Çok büyük bir set ekibi var aslında.
Bir Steven Spielberg. Hayır abi, yazan var. O hani o dünyanın Allah'ı aslında ya o yazar. Hani o olmasa hiçbir şey olmayacak. Ama ilk adımı o attığı için ben şey çok gocunuyorum. Yönetmen konseptinden ve onun adıyla anılması beni mesela çok zorluyor.
Çünkü büyük ihtimalle şeyden birçok yönetmen, mesela atıyorum Nuri Bilge Ceylan sallıyorum, otör yönetmen ve yazıyor, kurguluyor, çekiyor ya.
Okey. Okey.
O dil alışkanlığı ona yönlendiriyor.
Ha, okey mesela Jurassic Park'ı Steven Spielberg mi yazmış? Ben de bilmiyorum yani de hani mesela hani o tarz şeyler beni çok yoruyor.
Bilmiyorum kimin yazdığını.
O yüzden bir de hani bu tarz şeylerde hani, ya şöyle bir sıkıntı var. Asıl da derdim şu mesela işte bir önce fortladığında bu muhabbet bir sene, 2 sene falan oldu herhalde.
Hı hı.
İşte şey görmüştüm. 1-0 James Bond çizgi roman serisi 12 sayı falan Warren Ellis yazdı.
Hı hı.
Onu toplarken iki farklı çizer vardı. İşte çift sıfır, çift 007 James Bond by Warren Ellis diye çıkmıştı mesela. Orada hani o tarzda bir o da mesela tepki almıştı.
Evet, hep o da tartışılır, çok doğru söylüyorsun.
Abi ama yani iki cilt var. İkisini de o yapmış. Okey tabii ki de yani ortak payda ve hani popüler olan mesela o evet Warren Ellis James Bond. Onun yaklaşımı, onun kurduğu bir dünya.
Evet.
Okey kesinlikle çizim çok önemli.
Mesela Omnibus'larda da öyle yazıyor. Mesela atıyorum yeni geçen Black Panther Omnibus'u çıktı. Black Panther by Ta-Nehisi Coates yazıyor.
Ta-Nehisi Coates. Ama o yazmış çoğu. Hani anlıyorum kesinlikle değil mi?
Yani evet. Yani şöyle ya biz onu bence şeyde ya bu süreci ben de anlıyorum ama aslında bu şeyi oturtsak, kültürü oturtsak Black Panther Vol 5 Böyle bir dil oturtsaydık en başında öyle çıkardı yani.
Kesinlikle keşke, keşke, keşke. Ama olay o değil şu anda. O yüzden onu bu şekilde tepki, yani bu genel bir şeye tepki verirken çok gelmiş, geçmiş, gelecek her şeye tepki verilmesi beni yoruyor.
Aynen. Evet.
O yüzden
Ya bir de onun kapitalist bir boyutu var ya, satışları etkiler büyük ihtimalle Ta-Nehisi Coates adını görmemek.
tabii ki de abi.
Ben şunu söyleyecektim. Ya bunu içkin bir şekilde anlatmamak biraz sorun olabilir ama ben çizgi romanı sinemaya çok benzetiyorum.
Okay.
İşleyiş açısından ve çizerle yazarı değerlendirdiğimde de atıyorum işte sinemada sinematografi, kameranın kullanımı büyük ölçüde çizerde değil mi?
Tamam.
Bakış açısını belirleyen. Oyunculuklar çizerde. Çünkü yüz, mimik onda. Yani fiziksel hareketlerini
Okey ama yönetmen, okey yönetmenliği yazara vereceksen kabul. Ya bunu böyle yapın diyen de
ben senaristliği ve hikaye yazarlığını yazara veriyorum sadece işte.
yönetmenliği de vermen lazım ki işte atıyorum ne bileyim. Herkes yapmıyor bunu ama genel hani konsept şey değil mi?
Ya evet tabii ki bu kişiden kişiye değişir de.
Arkadan görür ve şaşırmıştır falan gibi. Hani onları sanki hafiften yazarlar yapmıyor mu?
Ya onu işte yazardan yazara değişiyor. Mesela atıyorum ben Rick Remender'ın bir skriptini okumuştum.
Ya o da var.
Orada tamamen söylüyor işte duruyor ve şeyin üzerinde oturuyor falan. Ama öyle yapmayan da var işte. Birbirlerine bakıyorlar ve şunları söylüyorlar. Hiçbir alan yok. Mesela birçok dövüş sahnesinin koreografisini veya işte alanını falan çizerler belirliyor benim okuduğum skriptlerde yani.
Okey.
Alan Moore gibi falan elemanları geçiyorum, onlar manyak. Dolayısıyla bana hani oradaki birazcık yani kamerayı tutan kişi sinemada ne kadar kritikse bence dolayısıyla çizgi romanda da çizer o anlamda kritik gibi geliyor.
Kesinlikle. Yani zaten o olmaz.
Bakış açımızı belirleyen.
Ya işte o şeye göre çok değişiyor yani. Çizgi romandan beklentine göre değişecek bir şey yani.
Hı hı.
Çünkü hani çizgi olmadıktan sonra hiçbir değeri kalmıyor. Yani çizgi roman olarak bir değeri kalmıyor. O yüzden kesinlikle aslında çizer daha önemli. Bir çizgi romanda hangisi daha önemli deyince evet. Ama bu işte hangisi daha önemli dersen bence ilk yaratan yazar olduğu için
Bir de eyvallah. Yani şu da bana şey geliyor. Hepimiz çizgi roman okuduğumuz için çok fazla hikayenin tekrarladığını görüyoruz. Zaten hani çizgi mesela Marvel, DC gibi şirketler de bu şeylerin döngüsellikleri var. İşte Civil War tekrarlanıyor, DC Crisis'leri sürekli katılmıyorum.
Devil's Reign. Okay. <laughs>
Tekrarlıyor. Ama doğru bir işte çizerlikle, doğru bir görsel anlatımla bunları tekrar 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 okuyabilirsin. Aynı olayın içerisinde farklı tabii ki bence.
Mı?
Başka yerden bakacaksın.
Aynı şeyin okey tamam bir hikaye düşün. Civil War düşün.
Evet. Ve her seferinde farklı bir görsel anlatım. Bence tekrar tekrar okunur.
Her seferinde farklı bir yazarın aynı yani şey gibi mi? Artık Devil's Reign'de de tartıştık yani Civil War'ın ben aynısı diyorum sen değil diyorsun.
Hı hı.
Hani o konsept yakın aslında yani süper kahramanları bir şekilde
Ben onun yazarlığının da farklı olduğunu düşünüyorum da.
okey ama asıl en temel aynı şey var. Bir fikir var ortada ama işte süper kahramanlar dövüşüyor ve işte New York'un valisi onları bir şekilde kontrol altına almaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nokta.
Ya ben
Bunu bir çizerin aynı senaryosundan yorumlaması mı birkaç çizerin daha sarsıcı değişiklik oluşturacaktır? Birkaç yazarın aynı çizerle mi?
aynı çizerin birkaç yazarın. Bence işte çizer. Şunun üzerinden söylüyorum. Mesela Year One hikayelerini düşün. Neredeyse hepsi aynı şeyi anlatmıyor.
Ama okuyoruz ya.
Ama Year One çok geniş bir başlık abi.
Ya tamam da nasıl intikam hikayesi diyeyim ben sana ya.
Hepsinin başından geçen olay farklı.
Ya da işte anladın mı? İşte aşk hikayesi diyeyim. Bunun gibi bazı şeylerin hafif şey ya da işte kahramanın yolculuğu olsun Joseph Campbell'ın. Başta reddediyor, sonra kabul ediyor, işte yolculuktan geçiyor, bir şey öğreniyor, öğrendiği şeyi kullanıyor, onu yeniyor ya. Onun paternini az çok her yazar zaten yani iyi kötü çok fark var anlıyorum. Ama o paterni oturtmak mümkün ama ben görsel hikaye anlatımında o paterni oturtabilmek ya ben en azından onu fark edecek eğitimli göze sahip değilim yani. Dolayısıyla oradaki çeşitlilik ve farklılık daha fazla gibi geliyor bana. Sessizlik.
Ya çok zor bir şey söylüyorum. Hani bence hiç olamayacak bir şey söylüyorsun, o yüzden kuramıyorum kafamda.
Niye onun bir sürü çizgi roman okuyup ulan bu hikaye daha önce vardı demiyor musun?
Hayır, hiçbir şey demedim şimdiye kadar. Bir tek işte Devil's Reigns var işte.
Oha. Hayatında bir tek bununla karşılaştın ha?
Evet. Nerede aynı oldu ki? Hangi kitap mesela? Hangi Year One birbiriyle aynı? Batgirl Year One, Robin Year One bile aynı değil.
Ya tabii ki hikayesel noktalar olarak aynı değildir de başta söylediğim kahramanın yolculuğu şeyle.
Ama çok şeyi tıklıyorsun, o kahramanın yolculuğu tüm son 5000 yıldır, ne zaman çıktı bilmiyorum kahramanlar. Son 50 yıldır falan yazılmış bütün hikayelerin zaten temeli o değil mi?
Ya bu tip zaten o yüzden doğası gereği biraz böyle olduğunu iddia ediyorum.
İşte onu diyorum ya, çok geniş bir yere topluyor. Çok geniş bir kümede kuruyorsun bence.
Evet.
Bilmiyorum ben.
Ya oğlum en basitinden şey ne bileyim yani. Gerçi sadece ismini kullandığı için böyle söyleyeceğim de World War Hulk var.
Tamam.
World War Hulk 2 var. Pardon, Planet Hulk var, Planet Hulk 2 var mesela. Totally Awesome Hulk içinde geçiyor.
Tamam. Tamam. Kim yazıyor?
Sence yani?
İkisini de Greg Pak yazıyordur kesin.
Evet. Evet, ikisine gerek. O zaman diyorsun. Ya tamam işte ikinci kez onu okutan şey sence de şey değil mi? Farklı çizer olmasının etki değil mi? Ulan gerek pek zaten yazmış Planet Hulk. Ben onu okuyayım.
Hayır işte. Senin dediğin şey geliyor işte. Kahramanın yolculuğu gibi bir ortak küme olması aynı şey olduklarını göster. Adlarının World War Hulk olması veya işte ikisi de birer Hulk derleniyor hikayesi olması. Aynı yazar bile yazsa farklı olabiliyor aslında.
Hı hı.
Bir kümede, hani ortak kümede buluşabiliyor olmaları bence o senin dediğin tarafa tik atan bir şey değil yani.
Ha.
Ama yani World War Hulk Romita yerine başka birisi yazsaydı, çizseydi, çok özür diliyorum.
Hı hı.
Aynı hikaye olacaktı yine. Ya çok şey bir şey var değil mi? Yani önemsiz kısası değil, yani asıl yapan, asıl ilk başta o ilk ateşi yakan yazar olduğu için belki %0.0007 ama daha büyük.
Hı hı. Ya mesela Hellboy için söylesek mesela.
Okey.
Mignola yerine başkası çizse Hellboy olur mu? Aynı atma...
Oluyor.
Aman tanrım.
Oluyor.
Oluyor mu diyorsun?
Ama ya o da kötü bir örnek, evet oluyor. Mignola yazmayınca mesela şey okudum yakında, BPRD Omnibus'un ilki çıktı, onu okudum mesela.
Hmm.
Mignola'nın yazmadığı Hellboy'lar inanılmaz belli oluyor. İnanılmaz belli oluyor. Ama mesela bir Mignola'nın çizmediği Hellboy'lar Tabii ki de yine aynı kişinin çizimini anlıyorsun, o şekilde söylemiyorum ama herkesin çok uzun zamandır Mignola çok güçlü bir çizer olduğu için hani o stili herkes benimsemiş zaten, anladın mı?
Hı hı. Gerçi evet, bu örneğin kötü olduğunu ben de şu an fark ettim.
Herkes işte arada işte kuru kafa koyuyor, ağacı çiçeği, Hellboy ormanda için ağacı şey koyuyor.
Ama işte onlar şey Mignola taklidi yapıyor biraz. O yüzden öyle diyorsun değil mi?
Kesinlikle ya. Ya senin dediğin gibi hani anlatımı değiştirmiyor çizerler çünkü.
Evet. Ben o vizyonu değiştirdiğini varsaydım.
Anladın mı? Evet yok. Ha, çok yakın çiziyorlar. Çok yakın.
Evet, o vizyonu değiştirirse işte o zaman işler karışır yani.
Farklı bir şey olur. O zaman tartabiliriz ama mesela Ryan Sook var. Mesela Ryan Sook çizmiş BPR'nin.
Evet. Aa, ne alaka?
Ve o kadar Ryan Sook değil ki. Oeming çizmiş. Michael Avon Oeming. Çok net ve çok çirkin de bir tarzı vardır da.
Aha. Evet. <laughs> Evet.
Kötü olarak söylüyorum. Çok çirkin ama yani. O bile hani okey yani başkası çizmiş. Ama Oeming değil. Mignola da değil ama.
Ve büyük ihtimalle full geri yolluyordur işte şunu şöyle yap, bunu yap diye.
Ya onu bile korkaraktan bile yapamıyorlardır bile belki.
Evet.
Yani şey zor işte. Ben dedim hani sadece ilk adımı, ilk hani o evreni yaratmak konsepti, o sorumluluk yazarda olduğu için hani o olmazsa hiç olmayacak. Yani çizer olmazsa da kesinlikle sonuç apayrı bir şey olur.
Hı hı.
Tahminen çok da kötü olur.
Ya çizer olmasa roman olur zaten.
İşte yani evet o çok çok anlamsız bir tartışma diyerek.
Ya zaten şey çok bu tartışmayı illa yapacaksak şey gibi yapmak çok kötü zaten. Birini çıkaralım ve öyle bakalım diyemezsin.
<laughs> Değil, değiştirip o da var.
Süreç içerisinde kimin katkısı en kritik. Evet.
Çok, ya bu arada yani bunun en kötü şeyi ne biliyor musun? İşte hani şey gibi o mesela ben o şeyde de çok rahatsız olmuştum. Az önce söyledim işte James Bond by Warren Ellis kafası gibi.
Hmm.
Yani orada insanların tepki verdiği şey hani sektördeki insanların kendilerinin ezildiğini düşünen sektördeki insanların anlamsız bir şey sektördeki insanlara laf etmesi oradaki sorun zaten.
Orada birazcık şirketlere sallıyorlar yani bence.
Abi renkçi de değişti değil. Abi değil ama ya ama yani çok fark etmez abi.
Sonuçta başlığı koyan Dynamite değil mi?
Ama o tartışmayı onun üstünden yapmıyorsun yani.
Yani.
Warren'cım kekemsin ama hani sorun bu böyle olmaz değil. Çünkü abi renkçi de değişti. Çok şey değişiyor abi.
Mesela şeyde de bu Boys muhabbetinde de olmuştu yanlış hatırlamıyorsam işte Boys by Garth Ennis. Ya bu kitap olarak söylüyorum, dizide de işte Darick Robertson'a da o kadar geçmiyor haber sitelerinde ya da işte evet, her şeyi yaratıyor aynı zamanda yani co-creator.
Ki baştan sona tamamını çizen adam.
Bu şey davası da çok oluyor işte çizerler de aslında co-creator ama hep yazarlar yaratmış gibi şey oluyor. Zaten işte bu eskiye de dayanıyor ya, Stan Lee'nin çok fazla şey creator şeyi var ama diyorum Steve Ditko'nun bilmem nenin çok davası var.
Hiçbiri onun değil. <laughs>
Jack Kirby çok uğraşmış bazı şeyler için. O çok geçmişten gelen bir tartışma o yüzden.
İşte orada geçmişten gelen travmayı bu insan yanlış şekilde yorumluyor bence. Yani daha hani toplaşıp atıyorum yazarlara laf edeceklerine çizerler. Hatta beraber çalıştıkları yazarlara laf edeceğine çizerler.
Ya onda öyle olmuyor bence ya.
Abi bu ne böyle yapmıyorlar.
Ben o tartışma tam öyle ilerlemiyor bence. Suçu sence şeye mi atıyor, Garth Ennis'e mi atıyor Darick Robertson?
Ama genel nasıl dillendiğine dillendi şey önemli değil yani düşüncesini bilmiyorum. Ama genelde atıyorum Twitter üstünden konuştuk yani Twitter'da biri bunu yazarken ya bu böyle değil bunu yazar yapmadı diyorsun.
Ya evet.
Anladın mı? El mahkum.
Ya ben onu daha pozitif bir bakış açısıyla gördüm genelde. Burada ben de varım. Benim de olduğum, beni niye yazmıyorsunuz gibi gördüm.
Ben hiç öyle görmedim. Okey. Ben görmedim.
Evet ya orada ofansif bir yaklaşım çok görmedim. Ya şeyde çok kesin oluyordur ama. Mesela işte fan sayfaları, orada biraz da şey insanlar var işte ne bileyim 10 bin, 20 bin takipçili çizgi roman okuyan elemanlar. Onlar belki öyle konuşuyordur ama genelde yazar çizerler çok öyle olmuyor bence.
Benim çok temel, çok birkaç kişi gördüm.
Peki biz bu şimdi bu videoyu nereye bağlayacağız? En son nasıl toparlayacağız?
Abi yazarlar da çizerler de imaj gibi kendi yarattığın bir şey değilse, evrende değilse, yani kendi tamamen işte creator owned bir mekanda yaratıp öyle bir yerde dağıtımını, yayımını yapmıyorsan, bir şeye tepki vereceksen, ne olursa olsun, eğer bir şeye tepki vereceksen aptal gibi, yani gerzek işte yani küçük 12 yaşındaki bir çocuk gibi tepki vermek <laughs> değil de bunu böyle değil ve işte ben bundan sonra işte Marvel'la anlaşma yaparken bunu bunu bu şekilde yapacağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha, bunu buraya mı bağlıyoruz? Okey. Hı hı.
Benle misiniz yapması lazım çünkü temelde değişmesi gereken bir şey. Anlamsız bir şekilde birbirimize saldırmayalım.
Sana son bir soru. Diyelim ki sevdiğin bir yazar var ongoing seride ve atıyorum şeyi de garanti ediyorum yani işte 25-30 sayıda devam edecek. Yanında da aynı bir tane çizer var, ikisini de çok seviyorsun. Hangisi ayrılsa daha çok üzülürsün?
Yazar.
Değil mi? Yani bende de öyle olur mesela.
Abi işin fıtratında o var bir de yani. Hani çizerleri, geçen ay konuştuk ya, çizerleri öyle tanıyorsun abi zaten.
Yani
Değişmesi kötü bir şey değil. Ve hani tamamını sen yapmadıysan maalesef atıyorum o 25 sene 10'unu sen çizdiysen en iyi 10 sayısı olsun.
evet.
İlk 10 sayısı olsun.
Ya ben video boyunca hani çizerlerin buradaki ağırlığının daha üstün olduğunu söylüyorum. Onu da düşünüyorum ama harbiden benim de belirleyici kriterim orada yazar olur. Çünkü onun birazcık da şey günümüz bence çizgi roman piyasasıyla alakalı bu. Yani çizerin alternatifini buluruz da yazarın bulmak çok olmuyor. Tatmin edici yazarın.
Çünkü hani yazar şey bir şey oluyor abi. Yazarı değiştirince tüm ton değişiyor. Çizeri değiştirince yani iyiye de gidebiliyor, kötüye de gidebiliyor. Çok umurunda da olmayabiliyor. Hani o ne biraz daha ağır.
Evet.
Yani bu hani daha önemli gibi değil ama çok ufak bir farkla yazar biraz daha önemli.
Yani bunun benim video boyunca konuştuğum şey birazcık teorik bir durumda ama pratikte harbiden böyle bir etkisi var yani. Ben de ondan yazar gitse bırakırım herhalde seriyi yani.
Abi mesela Venom mesela. Rick Remender'ın yazdığı Venom.
Hı. Agent Venom.
Çok uzun Agent Venom hikayesi. Yani mesela orada mesela Fear Agent'ı beraber yaptıkları Tony Moore'la beraber başlıyorlar. Ama şimdi 25 sayı falan olması lazım. Abi Tony Moore 8'ini çizmiş. Tam bilmiyorum kaç hatırlamıyorum. 8'ini 9'unu çizmiş. Ya abi onun kitabı kapakta adı yazıyor zaten, anladın mı?
Hı hı.
Bir yerde yazıyor. O şey ayıp edilmedikten sonra Venom by Rick Remender tabii ki de. Kesinlikle. Üzgünüm.
Ya keşke öyle olmasa ama birazcık kapitalist bir sebepten.
Bunun bir kötülüğü yok aslında. Bunu fark etmek lazım bence.
Yani.
Adını orada yazmayı versin abi. Yazar olarak yazıyor. Kitabın genelde altında sol altta da soy isimleriyle falan yazıyor. Gibi. Öyle yani. Birine saldıracaksak büyük şirketlere saldırıyoruz. <laughs> Değil mi?
Altına yazın bir yorumlar bakalım.
Saldıracak şirket bulun.
Aynen.
Çok.
Bakkalına sallıyormuş değil mi? Abi 10 kuruşumu geri vermedi.
Abi çok bir şey diyemiyorum şimdi. Büyük laf etmek <laughs> istemiyorum.
Aman.
Çok ayıp bu arada.
Yani 10 kuruş diye bir para kalmadı zaten.
Korkunç ayıp. Ya tamam neyse abi, parasının üstünü vermemesi.
Aynen.
Ayıp.
Sakız mı ya?
O da kalmadı ki.